Bundan sonra kimin karısı kocaya kaçmış, kimin kocası karı kaçırmış, kimin çocuğu ölmüş, bana ne diyeceğim ama içimdeki şu vicdan beni rahat bırakmıyor. Şu kadını o kadar eleştirmek istiyorum. Bir de pişmiş kelle gibi sırıtıyor. Bu adama demiş ki ben bekarım, 26 yaşındayım demiş. Peki diyor, o 200 bin liradan ne yaptınız? Kapı aldım, çanak aldım, evi döşedim diyor. Peki başka bir beklentiniz var mı diyor 200 binin haricinde. Yok diyor, şimdi gene arkasındayım diyor. Benim sözüm gene bu adama, bu karının bu kocasına. Adam daha eşinden boşanmadan TikTok'larda geziyor. Arkadaşlar diyor, beni takip edin. Öbür sayfam kapandı. Bu sayfamı diyor takip edin de takipçim yükselsin. Ya git de önce şu kadını nüfusundan düşür. Sonra nerede dolaşırsan dolaş be.